Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere BİM'den aldığım Kiwi'nin 7605 modeli olan USB şarjlı vantilatörünü tanıtacağım. Kutu üzerindeki açıklamaları söyleyeyim. 18 santim çap, 3 hız ayarı, koruyucu ızgara, ayarlanabilir açısı, sessiz çalışma. Fakat şöyle fark ettim. Kutuda size de göstereyim. Şurada yanlış yazı <laughs> yazmışlar. Koruyucu ızgara yerine koruyucu ayarlanabilir üstleme açısı diye bir şey yazmışlar. Kutunun ön yüzü bu şekilde. Arka yüzünde yine İngilizce tarz yazmışlar. Burada da açıklaması mevcut yine. Kutu açılımını yapalım. Kutunun içinden şöyle açıklamalı bir büyükçe bir sayfa yapmışlar. Garanti şartları, garanti kağıdı da bu. Fotoğraflarda anlatmışlar nasıl yapacağınızı. Şöyle şarj kablosu çıkıyor. Bunu bağlayarak şarjınızı yapabiliyorsunuz. Yani en büyük özelliği 1200 mAh olması. 1200 mAh pili var içinde. Ve şarj edilebiliyor. Dilerseniz bir çalıştırıp kontrol edelim. Powerbank'ime takarak çalıştıracağım. Dilerseniz siz de powerbank'le çalıştırabilirsiniz. Zaten içinde 1200 mAh olduğu için ayrıca şarj edebiliyorsunuz. Zaten çok büyük de bir ürün değil. Kullanabilirsiniz. Şimdi powerbank'e takıp bir deneyelim. Evet, şurada ışıkları yanmaya başladı. Zaten 3 hız ayarı var bunun. Şimdi açıyorum. Şu an birinci modda.
Evet, üfleme gücü gerçekten ideal, iyi yani. İkinci moda geçelim. Şurada bir kırmızı ışık yandı. Yanıp söndü. İkinci modda şu anda mavi ışık da belirtiyor. Lakin modu yükselttikçe sesin arttığını da belirteyim. Şimdi üçüncü moda geçelim. Evet, şu an ses daha da arttı. Şurada da bir kırmızı ışık yanıyor. Hava akımı gerçekten çok iyi ama bu sesi de çekmek zorundasınız. Şöyle, evet, şu şekilde 3 kademe ayarı var. USB şarjla bunu şarj edebiliyorsunuz. Şarjı da anlamanız için ilk taktığınızda şarj olmadığını fark edeceksiniz. Onu da şu şekilde göstereyim size. Arkasına pil yuvası yapmışlar. Şurada. Bunu aşağı çekerek pili görüyorsunuz. Bütün bir pil var. Büyük kalem pil gibi düşünün. Şu kısma elektriği kesmek için küçük bir bant koymuşlar. Onu çıkarttığımızda şarj olmaya başlayacak. Onu da deneyelim. Bu da içinden çıkan pil 1200 mAh ibaresi var zaten. Bu pili dolduruyoruz. Doldurduktan sonra şarjsız olarak da kullanabiliyoruz. Umarım anlattıklarımda yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.